Evet, ikinci devreye başladık. Kaleciden başlıyor. Kaleci hemen başlattı ama kötü bir başlangıç oldu. Hemen eliyle şey yaptı. Dupş. Müller. Dupçik. Ne dupçiği ya? Neyse seyirciler. Ben konuşmuyorum ya. Bana ne ya? Sadece çekiyorum. Yoksa sıçıyorum iyice içine içine. Mustafa biraz sen çeksene gel. Ben şey yapamıyorum, çekemiyorum, elim oynuyor. Titriyor elim.
Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Şimdi ben oldum spiker. Kalede Neuer.
Beyler alkışlamaya gerek yok.
Beko hangi takım lan?
Çektiğimiz yeter.
Ronaldo topa doğru koşuyor. Hangi oyuncuyu Dupçik?
Oğlum Lewandowski, Robben varken Müller.
Tamam, Ronaldo. O zaman Dupik önünde. Ronaldo sağdan atıyor, soldan geçiyor. Ronaldo kaleye gördü. Ama direkten çıkıyor.
Hakem sarı kartını gösteriyor. Sarı kartını var. Şimdi sarı kartını gösterdim vurduğu için.
İşte sayın seyirciler, bu da topumuz. Eski nesil top. Avucumun içinde top oynuyorlar. Ve Miller çok güzel bir top attı. Gol.
Kaç kaç? 3-2. 3-1.
Miller koşuyor. Ronaldo önünde. Miller kaleye vurdu. Kaleci Neuer. Evet arkadaşlar. Miller full. Fuller.
Yok. Bak böyle yaptım. Sonra beşi kaçırmış gibi yaptım. Öbür taraftan geçti be ya.
Ver lan şunu dombi. Baran gol atarsan gel öp. Gir lan.
Atar mısın?
Yeah. Siktir git amına. Küfür ettim lan yanlışlıkla. Evet. Ve vurdu ve 3-3.
İkinci gol.
3-2'ymiş. Salak kaleci.
Sus. Şimdi telefon benim olmasaydı şamşırırdım.
Top millerde.
Miller değil, miller canım.
Milimetre. Top milimetrede. Hoktometre daldı. Top geliyor. Kaleye bir şut Neuer.
Şu orada var mı ne yapıyorsun işte.
Sabri gidiyor. Kaleci Neuer. Topu başlatıyor Ronaldo da.
Bu çıkıp çıkılırsa olur.
Gidiyor. Kaleye bir şut ve dışarı. Devam. Salak. Evet, Ronaldo çalımını yapıyor ama geçemiyor. Milimetre hemen yanında. Kaleye bir şut ama dışarı. Dupçik iyi koş. Ronaldo yerde. Nefesi kesilmiş.
Korktun aga resmen.
Hayır, hiç yapmadım.
Vallahi benim boyum oraya yeter.
Ve Dupik yendi. Kestik birader, kestik.